Temassız şarj yerine kullanıyorsun abi.
Kullanıyorum tabii, kullanmaz mıyım?
Böyle şeyde mutlu oluyor musun Halit abi? Otomobilin özelliklerini kullandıkça mutlu oluyor musun mesela?
Sonuçta para verip almışız. <laughs> Kullanmamız lazım değil mi?
<laughs> Değil mi? Şey de vardır bir de. Özellikle babamda daha çok. Onu kapat, onu açma. İşte kör nokta, onu kapat. <laughs> Karışma, sunroof'u sakın açma falan.
Kapattığım bir donanım var. İşte bu. Biliyorsun değil mi?
Hız tabela.
Bıbıp bıbıp hemen şuradaki otomobil logosuna basıyorsun. Aşırı hız uyarısını kapatıyorsun. Çünkü trafik tabela hız tabelasını görüyor ve o hızın üzerindeysen uyarmaya başlıyor. Çok güzel uyarsın. Mesela az önce yaya geçidine geldik. Orada 30 dedi. Fakat yaya geçidini geçtikten sonra 50'ye çıkıyor normalde hız. Ama 50 tabelası yok. 50 tabelası görmediği için de haklı olarak uyarmaya devam ediyor. Bir yerden sonra da sinir bozucu oluyor.
Evet kesinlikle abi. Evet Halit abi. O zaman artık açılışımızı yapalım. Açılış yapmadan başladık ama.
Yapalım.
Yapalım.
E-3008 şehir içini bir gezeceğiz şöyle. Sıkışık trafikler, serbest akışlar. Bu arada senden önce ben şu ana kadar 287 kilometre yapmışım İstanbul'un içinde. Ama bunun içerisinde işte böyle dur kalk trafik de var. Orman yolu da var biraz. Biraz TEM hani Fatih Sultan Mehmet Köprüsü yolu da var. Dolayısıyla orada mesela saatte 100 kilometre hıza kadar da çıktığım oldu. Hava sıcaklığı da 17 derece ile 23 derece santigrat arasında değişti. Ve İstanbul inişli çıkışlı bir şehir biliyorsun. 7 tepeli derler, 77 tepeli oldu. Tabii yokuşlar var bol bol. Tabii inişler de var. Orada işte mümkün olduğu kadar doğru rejenerasyon ayarını kullanmaya çalışıyorum. Mesela şu anda orta ayardayım.
Kulakçıkları kullanıyorsun abi.
Oo, çok güzel. Yani bu kulakçıklarla normalde, yani normalde derken benzinli, dizel otomobillerde vites değiştiririz biliyorsun. Burada fren gücünü ayarlıyorsun rejenerasyonun. 3 kademesi var. Şeyi söyleyeyim, iPedal uygulaması yok. Yani akıllı pedal uygulaması yok. Tamamen durdurmuyor seni sistem. Fakat kuvvetli bir fren uyguluyor son seviyede ve genel olarak bakıldığında da şehir içinde fren pedalına çok az ihtiyacın oluyor. Sadece durma anlarında.
Ben ekrandan yapılmasını o ayarını çok sevmiyorum abi.
Yok, bence de bu çok pratik.
Çünkü ben Uludağ'a gitmiştim elektrik 3008'le. Mesela orada sürekli frene basmak yerine kademeyi en yükseğe çekip ayağımı dinlendire dinlendire o kendi rejeneratif enerji kazanarak inmişti.
Evet.
Çok güzel olmuştu.
Ya trafik akışına ve yol şartlarına göre ben bazen birinci kademeye düşüyorum. Bazen ortayı kullanıyorum. Bazen en kuvvetliyi kullanıyorum. Böyle gidiyor. Mesela şu anda en kuvvetliyi aldım. Ama bu dur kalkta çok da bir esprisi yok tabii.
Evet.
Yani ona yapacak bir şey yok. Ama önemli olan nokta şu. Mesela şu ana kadar ortalama hızım 287 kilometrede saatte 23 kilometreymiş. 23. Bayağı sıkışıkla gitmişim.
Evet.
<laughs> Ki o kadar hani serbest akışlı yol dediğim hani 60-70 ile gidebildiğim yolları da düşündüğüm zaman İstanbul'un trafiği gerçekten yoğunmuş ben kullandığım dönemde.
Evet. Özellikle bu yol abi çok yoğun olmaya başladı trafik olarak.
Evet. Burası da İmrahor Caddesi bu arada arkadaşlar. Yani Kağıthane tarafındayız. Buranın trafiği 24 saat neredeyse artık.
Evet. Tabii yayalara yol veriyoruz Halit abi.
Tabii ki her zaman, her zaman. Sonuçta ben de yayayım. Bana da yol verilmesini istiyorum, bekliyorum. Elektrikli otomobilde en sevdiğim ama en sevmediğim şeyi söyleyeyim mi?
Evet abi dinliyorum.
Aracın sessizliği.
O yüzden yanımızdan mesela motosikletler geçerken ya da özellikle dizel motorlu ticari araçlar, ağır ticari, hafif ticari geçerken gerçekten diyorsun ki arkadaş ya bu kadar mı gürültülü olur bir otomobil ya da motosiklet? Burada ciddi bir sessizlik hakim.
O zaman da abi otomobilin trim seslerine falan takılmaya başlıyorsun. Ama bu otomobilde yok.
Vallahi bak şimdi onu söyleyeyim.
Onu fark ettim.
Şu anda bu otomobil 13.486 kilometrede. Bu arada ben aldığımızdan beri yaklaşık 9000 kilometre yapmışım. 9000 kilometre.
Güzel bir deneyim abi bu. Yani yorum yapmak için aslında şu an evet.
Yani hani yapayım artık o kadar da ya. <laughs> O kadar da yapayım yani.
Abi bir yandan şeye bakmaya çalışıyordum abi. O yüzden telefonu elime aldım. Otomobilin zaten bileşik tüketimi 17.9 kWh.
Ama ben bununla bu 288 kilometre içerisinde otoyola çıkmadım. Yani otoyol hızlarına çıkmadım.
Yani evet, bu tüketimi tutturabiliyorsun yani aslında abi.
Evet, tabii.
Çok rahat tutturabiliyorsun ya.
Kesinlikle.
Bazı otomobillerde çok zor oluyor abi bu tüketim ortalamasını tutturmak, fabrika verisini.
Kesinlikle. Valla ben şunu söyleyeyim. Ağırlıklı olarak şehirler arası kullanıyorum bu otomobili. Onunla da ilgili bir video yapacağız. Hatta çıkarken sıfırlayacağım, gideceğim, döneceğim vesaire. Ama şehir içine özellikle önem veriyorum. Çünkü benim aksime sürücülerin herhalde %99'u elektrikli otomobil sahiplerinin ağırlıklı olarak şehir içinde kullanıyor bu araçları. Aslında normal otomobiller de öyledir. Hayatlarının yaklaşık %95'ini, hani pazarlama şirketlerinin araçlarını saymıyorum burada. Normal tüketicilerden bahsediyorum. Normal tüketicilerin araçlarının hayatlarının yaklaşık %95'i şehir içinde geçiyor. Dolayısıyla bu sürüş benim için çok daha değerli.
E tabii ki de öyle abi ama senin artın da şu, uzun yola da çok gidiyorsun bu otomobilde.
Tabii tabii. Yani benim kadar uzun yol yapan bu kadar kısa sürede elektrikli otomobil sahibi çok yoktur diye düşünüyorum.
Tabii onun da videosu gelecek. O konu ayrı bir konu ama
Gelecek gelecek. O bambaşka bir durum. Ama şehir içinde E3008 ne yapıyor ne ediyor konuşmak istiyorum öncelikle. Birincisi E3008'in sevdiğim taraflarından bir tanesini söyleyeyim. Biliyorsun elektrikli otomobil dünyasında iki tane yaklaşım var. Bir tanesi böyle fütüristik, işte hiç düğme yok, bir şey yok, tek ekrandan her şeyi kontrol et gibi Tesla örneğinde. Buna bakabiliriz. Bir de geleneksel tarz otomobil özelliklerini taşıyanlar var. E3008 gibi. Ben bu tarafa daha yakınım. Ve onu da defaten söylemişimdir farklı farklı alanlarda. Çünkü ben otomobilin sürücü koltuğuna oturduğumda ergonomik bir yapı bekliyorum. Ergonomiden kastım ne? Bazı kritik ve çok kullanılan kumandalara hızlı erişim istiyorum ben. Ve gözümü yoldan ayırmadan kritik bilgilere de ulaşmak istiyorum. Şimdi bu iCockpit bazıları beğenmiyor. Eyvallah. Çeşitli sebeplerle. Ama bu kokpitin mantığı gösterge tablosunu sürücünün gözüne mümkün olduğu kadar Yakın yerleştirip küçük bir hareketle oradaki verileri takip edebilmeyi sağlamak. Bunu başarıyor mu? Başarıyor. Nitekim yeni nesil bazı otomobillere bakarsan şu geniş ve kavisli ekran var ya, çoğu bunu kullanmaya başladı ve yukarıya yerleştiriyorlar. Demek ki Peugeot iCockpit'le doğru bir iş yapmış zaten zamanında buna başlarken. Yani bu konsepte başlarken ve giderek geliştirirken. Bir diğeri iToggle, aslında 10 tane hane var burada. Ve bu 10 hanenin her birini kendi istediğin herhangi bir sistemin kumandasını atayabiliyorsun. Yani kısa yol tuşu. Ama bu şu da var. Ev adresini bak, burada ev adresine git diyor. Buna bastığım zaman beni ev adresime götürüyor. Ya da eşinizin, çocuğunuzun, patronunuzun, en yakın arkadaşınızın telefonunu direkt olarak atayabilirsiniz. Bastığınız zaman onu arıyor. Ya da işte ben buraya ne koymuşum?
Masaj.
Koltuk masajları <laughs> koymuşum mesela.
Oraya geleceğiz abi.
<laughs> Yani bu açıdan evet bu bir ekran, kabul ediyorum.
<laughs>
Ben fiziksel düğme taraftarı olduğunu hep söylerim ama fiziksel düğmeyi de çok aratmıyor ve işi kolaylaştırıyor. Benim için önemli olan nokta bu.
Aslında bir nevi fiziksel düğme aslında. Bir nevi fiziksel düğme, evet.
Bir nevi öyle. Evet, yani bir nevi öyle. Ki burada başka fiziksel düğmeler de var. Dörtlü ikaz lambası. İşte şu anda Eco modunda gidiyoruz mesela. Eco, normal ve sport modları var. Buradan seçiyorsun. İşte yolcu için kolaylık. Burada ses sisteminin ses kumandası var ki ben onu burada direksiyon üzerinden yapabiliyorum gibi. Yani bu açılardan bakıldığında şehir içinde bana bir zorluk yaşatmadı bu otomobil. Özellikle gece sürüşleriyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Dikkat ediyorsan siyah zeminli bir ekran ve böyle parlayan ışıklar yok. Gece benim hep üzerinde durduğum noktalardan biri biliyorsun. Bu ekranların çok fazla ışık yayması sonucu sürücünün gözlerinin çok çabuk yorulması ya da dışarıdaki, ilerideki gece karanlığındaki tehlikeleri geç fark etmesi. Böyle bir olasılık var. Burada siyah zemin üzerinde çok da cafcaflı olmayan grafikler olunca göz yormuyor. Bunu da çok beğeniyorum.
Ve sürücünün dikkati dağılmıyor abi.
Aynen öyle ve gözüm daha az yoruluyor. Yorulmuyor ya da hani karşılaştırdığın otomobile bağlı olarak değişir. Ama şık da görünüyor bana göre. Ve zevkler ve renkler tartışılmaz ama benim sevdiğim tarz bu.
Ya zaten abi senin açmayacağın bir konuyu açayım. Bu otomobille ben ilk oturduğumda da söylemiştim ya, buradaki ambiyans aydınlatmaları da çok hoş abi. Yani diğerlerinden çok farklı.
Evet.
Alttan bir led geliyor ve üstünde böyle aydınlatmalar çok güzel ışık saçıyor.
Onu da söyleyeyim. Göz yormuyor, göz almıyor. Bence iyi düşünülmüş, iyi uygulanmış bir şey. Ya dediğim gibi onu sevmeyebilir insanlar ama bu benim fikrim. Ben bu açıdan bakıldığında kokpiti genel olarak sürücü açısından beğeniyorum. Bu net. Ben bir sürücü olarak şehir içinde ne beklerim? Sessizlik beklerim. İşte konfor beklerim. Şu anda bak bozuk bir yolda gidiyoruz. İçten yanmalı kardeşinden çok da farklı olmayan bir konfor seviyesi var. İşte elektrikli otomobillerdeki problemlerden bir tanesi de yüksek ağırlık sebebiyle hem süspansiyon ayarları gerekiyorsa ya da en azından lastik hava basınçları arttırılıyor mecburen. Daha sert bir lastik üzerinde gidiyorsun. Dolayısıyla lastiğin süspansiyon özelliği zayıflıyor. O yüzden de elektrikli otomobiller genel olarak daha sert süspansiyon etkisine sahip.
Bu açıdan bakıldığında E3008 bence şehir içinde gayet mantıklı, yani kabul edilebilir, mutlu edebilir sürücüsünü ve yolcularını bir süspansiyon konforuna sahip. Bu da güzel. Bir diğeri direksiyon tepkileri. Ben önem veririm biliyorsun buna. Bir kere biliyorsun hep elektrik destekli direksiyon sistemleri kullanıyoruz artık. O yüzden de zeminden sürücüye olan bilgi akışı zayıfladı genel olarak bakıldığında sektörde. Ama E3008'de bu öyle çok kötü değil. Yani tatmin edici düzeyde diyebilirim. Bir de tepki süresini çok beğeniyorum. Ne çok aceleci ne de yavaş. Bu açıdan da güzel. Yani gerçekten şu araca bir hani benzinli motor sesi koysan versen, ilk binenler bu otomobili içten yanmalı bir otomobil olarak algılayabilir.
Evet, kesinlikle anlaşılmıyor.
Konfor, direksiyon vesaire gibi sebeplerle. Bence bu önemli.
Kesinlikle önemli abi.
Şehir içinde tabii yakıt tüketimi önemli. Yani enerji tüketimi önemli. Şimdi buradan tekrar dönüyorum. Bir daha sıkışık trafiğe girelim istiyorum. Şimdi elektrikli otomobillerde enerji tüketimi işi biraz kritik. Çünkü yazılıma da bağlı, donanıma da bağlı. Fazla açmazı var işin aslına bakarsan. Bunu uygun şekilde harmanlayıp vermek gerekiyor. Şu anda 292 kilometre olmuş. Ki ben park yerine girdiğimde 16.7 kilowatt saatti. Şimdi biraz daha dur kalka girdik. 16.9 kilowatt saat oldu. Enerji tüketimim, ortalama hızımız hala 23 kilometre bölü saat. Biraz sonra düşecek bu tüketim biliyorum ben. Çünkü bak 40 kilometre civarında hızla, gayet sabit hızla tertemiz gidiyoruz. Şöyle bir hataya düşülebiliyor. Dur kalk trafikte de elektrikli otomobiller az tüketir değil, kütleyi hareket ettirirken fazla enerji harcıyorsun ister istemez. En az tüketimi aslında bu öyle hızlarda, sabit akışta falan elde ediyorsun. Şu anda da o hızlardayız ve sakin sakin de gidiyoruz.
Ama tabii duru kalk daha benzinliğe göre daha az tüketiyor.
Şimdi onu karşılaştıramazsın.
Aslında mantık olarak.
Yani bak maliyet olarak haklısın. Ama anlık enerji tüketimine bakarsan kalkışlarda böyle gözlerin fal taşı gibi açılabilir.
Evet, çok yükseğe gidiyor. Evet, o mantaliteyi anlıyorum ama
Gidecek tabii. Gidecek tabii yani. Duran bir kütleyi harekete geçiriyorsun. Bu her zaman fazla enerji gerektiriyor. Ama onun dışında işte 16.9 dediğim gibi 16.7 idi ben en son otoparka girdiğimde. WLTP verileriyle kıyasladığın zaman ki dikkat ediyorsan son derece hani trafiğe uygun gidiyorum. Trafik hangi hızda gidiyorsa o hızda gidiyorum.
evet, özellikle bir şey yapmıyorsun abi.
Hayır hayır kasmıyorum. Bu arada şimdiye kadar hep normal modda kullandım.
Evet.
Şimdi Eco'ya aldım. Onu da söyleyeyim. Yani senle sürüşe çıktığımızda aldım. Eco'da ne yapıyor? İklimlendirme yani klima sistemini biraz azaltıyor. İşte gaz tepkilerini biraz geciktiriyor. Yani güç üretimini azaltıyor diyeyim ben. Öyle söyleyelim. Kısıyor birazcık kendisine. Yani şehir içinde yeterli.
Ve şu an klimalarımız açık, yani iki tarafta açık bu arada.
Tabii tabii tabii.
Peki Halit abi, senin günlük kullanım alışkanlıklarını dinlemek istiyorum. Ben yani bu güzel bir konu çünkü şöyle elektrikli otomobillere geçmekte insanlarda halen bir soru işareti var.
Oh.
Sen yaklaşık 9000 kilometredir aktif olarak bu otomobili kullanıyorsun ve uzun yol da yapıyorsun.
Evet.
Şehir içinde de kullanıyorsun.
Evet. Evet.
Senin günlük rutinin elektrikli otomobil ne kadar etkiliyor abi?
Aslına bakarsan elektrikli otomobiller Türkiye'ye gelmeye başladığında benim de soru işaretlerim vardı. Sonra bir otomobille, bir elektrikli otomobille 1,5 yıl yaşadım ben daha önce. Ve Elektrikli otomobille yaşama sanatını öğrendim. Burada her şey sizin elinizde değil. Biraz da çevresel faktörler var. Ki ben bunu, yani bu 1,5 yıllık süreç 2 yıl önceydi. 2 yıl önce bitti. Düşün, daha doğru düzgün her yerde şarj istasyonu bulamadığımız dönemlerdi. Ama o zaman sürekli şehir içinde kullanıyordum o otomobili. Daha kolaydı o yüzden. Fakat E3008 ile dediğin gibi çok şehirler arası yol yapıyorum. Ha, şehirler arası yol yaptığım yeri de güzergahı da söyleyeyim. İstanbul'dan Urla'ya gidiyorum, Urla'dan İstanbul'a geliyorum. Bu arada yaklaşık 600 kilometrelik bir yoldan bahsediyorum. Şehir içinde iş daha kolay. Çünkü şehir içinde çok daha fazla noktada şarj istasyonu bulabiliyorsun. Bu arada benim şansım, kaldığım sitenin otoparkında da üstelik AC şarj istasyonları var. O zaman da ben akşam şarja bırakıyorum. Sabah otomobili şarjdan alıyorum. %100 olmuş. İstanbul'da tabii benim günlük rutinim biraz değişken. Sen de biliyorsun. Yani bazen gün içerisinde 250-300 kilometre yol yapıyorum. Bazen 50 kilometre yapıyorum. Tamamen gideceğim toplantıya, yapacağımız çekime göre değişiyor.
Şimdi şunu bir eklemek istiyorum abi. Zaten ya gece uyumak zorundasın. Hani robot değilsek hani bir otomobille otomobilsiz bir 5-6 saatimiz kesinlikle var.
Tabii. Kesinlikle.
Hani DC tarafını geçmiyorum. Yani DC tarafına ayrıca bir geleceğiz zaten.
Geleceğiz.
Ama AC tarafında şunu söyleyeyim. Mantıken 5-6 saat otomobili kullanmadığınız bir alanda eğer bir şarj istasyonunuz varsa şarj problemi çekmezsiniz. Eğer İstanbul'da günlük 500 kilometre yapmıyorsanız ki yapmanız biraz zor yani.
Tabii.
Birçok ilçesine gitmeniz gerekir. Bir hayli hayli yetiyor. Yani haftada bir şarj abi ortalama senin için yeterli oluyor, doğru mu?
Yani İstanbul'da kaldığım müddetçe ya hele hele Urla'da kaldığım bir haftalık süreçte haftada birden daha uzun süre gidiyor bana şarj. Çünkü küçük bir yerleşim yeri. Çok fazla yere gitmiyorum. Yani unutuyorum bazen şarj etmeyi. Aa, bakıyorum böyle hala %50 küsur var. Devam et, devam et, devam et şeklinde geçiyor hayatım. Yani bu açıdan bakıldığında İstanbul'un yanı sıra daha küçük yerleşim yerlerinde elektrikli otomobil kullanmak çok daha keyifli ve kullanım maliyeti açısından çok daha avantajlı.
Kesinlikle öyle abi. Yani özellikle küçük şehirde günlük 7 kilometre, 5 kilometre yapan bir insan şarj etmeyi unutur yani.
Unutur. Gerçekten bak Urla'da benim başıma gelen şey bu. Bazen biniyorum otomobile bir yere gideceğim. Bir yer dedim de işte al işte markete gideceğim mesela. Biniyorum, hep bir kontrol ediyorum. İstanbul'dan kalma alışkanlık çünkü bu. Oo, daha diyorum bitmemiş. Allah Allah, daha bitmemiş, daha bitmemiş. Çok keyifli hani bu açıdan baktığında.
Kesinlikle öyle.
Ve dediğim gibi hele bir de AC'den şarj ediyorsan kullanım maliyeti de çok düşüyor.
Ya buradaki fiyatlandırma zaten çok düşük bizim. Neredeyse ev fiyatına gelecek. Hani biraz daha şey olursa, hani biraz daha zor olsa ev fiyatına gelecek.
<laughs> Biraz daha zorlasalar.
Ben hep şu yorumu alıyorum abi insanlardan. Ya işte hep şarj yüzdesine mi bakacağım? Hep şarj istasyonu mu arayacağım? Ya böyle bir şey yok ya. Hep sürekli benzinliğe mi gidiyorsun? Bunun gibi düşünebilir yani insanlar.
Ya yakıt deposu da sarı ışık yakıyor ya otomobillerde, dizel ya da benzini fark etmek çok da farklı değil.
Evet.
Sadece %20'ye geldiğinde ben mutlaka şarja takıyorum.
Ben %30'un altına düşürmüyorum.
Hı.
Bu tabii kullanım alışkanlığıyla alakalı bir şey.
Özellikle uzun yolda buna dikkat ediyorum.
Yani %20'ye düşmeye yakın bir yerde ki rota planlaması yapabiliyorsun. Bir de sürekli gidip geldiğin yol olduğu için zaten nerede ne yapacağını biliyorum otomobilin. Yani nerede şarjı azalır, nerede şarj istasyonu var, hangisinde işim daha kolay olur. İşin kolay olmasından kasıt şu: her otomobilin menzili aynı değil. Her sürücü aynı tempoyla gitmiyor.
Evet.
Dolayısıyla şarj ihtiyacı farklı kilometrelerde oluşabiliyor ama belli başlı noktalar var. Oraları kalabalık oluyor. Ben sürüşümü ona göre ayarlayıp kalabalık olmayan noktaya ulaşıyorum. Gerekiyorsa biraz daha erken. Dediğim gibi %30'dayken şarj ediyorum.
Evet.
Rahat rahat hiç. Hani zaten İstanbul-İzmir arasında hani bayram tatili gibi büyük tatiller dışında ben öyle aşırı bir yoğunlukla karşılaşmadım.
Bir de ekstra olarak abi şöyle bir şey var. İnsanlar diyor ki şarj istasyonu mu bulacağım? Benim artık şöyle bir şey kolayıma gelmeye başladı. Abi nereye gidersem gideyim bana ayrılmış bir yer var. Yani insanlar yer bulamazken ben gidiyorum ve şarj istasyonu yeri ayrılmış.
Evet.
Bazı insanlar çekmediyse tabii.
Evet.
Gidiyorum mesela örneğin Vadi İstanbul'da abi. En iyi yerde yerimiz hazır. Gidiyoruz hemen oraya şarja takıyorum ve ben içeride alışverişimi yaparken arabam şarj oluyor.
Sadece şehirler arası özellikle noktalarda şuna dikkat çekmek istiyorum. Bazı noktalarda üstü kapatılmış bayağı hani gölgede kalabildiğin şarj istasyon noktaları oluşturmaya başlandı. Fakat çoğunda açık alanda ki hani yağmur, soğuk bilmem ne oradasın tam araç içinde oturabilirsin ve bir de bu dinlenme alanlarının en uzak köşesine koyuyorlar.
Çok güzel.
Buna da itirazım yok. Güvenlik açısından doğru bir uygulama. Tamamdır. Sıkıntı yok. Ama arkadaşım ya hiç olmazsa oraya böyle altına sığınabileceğimiz veya içine girebileceğimiz bir şey koyun. Bir en azından camımızı silebileceğimiz bir kova fırça falan koyun yani.
Değil mi? Evet.
Mesela bak o hizmeti alamıyoruz biz elektrikli otomobil kullanıcıları olarak.
Evet. Benzinliğe gittim, adam yakıt doldurmaya, dedim abi yok benim işim yakıtta değil camı sileceğim dedim yani.
Evet. Evet yani ki ha bak onu da söyleyeyim. Bu otomobilde en sevdiğim özelliklerden biri. Sileceklerimize bakalım.
Canlı test edelim.
Püskürtmeyi sileceklerin içinden yaptığı için camın her yerini homojen ıslatıyor.
Evet.
Bence çok güzel. Ha başka bir iki otomobilde daha bu uygulama var. Ama hani niye hepsi uygulamaz ki? Bak gayet mantıklı bir uygulama.
Çok güzel evet.
Bu arada tabii güneşlikleri indirdik, kusura bakmayın. Güneş tam karşıdan geliyor. Güneş gözlüğüne rağmen gözümü yoruyor. O yüzden indirdim, bilginiz olsun.
Biraz abi teknik konuşalım istersen abi. Hiç teknik konuşmadık.
Tabii.
Otomobilin bataryası
İşte 73 kWh'lik aşağı yukarı bir bataryası var.
ve sen şehir içinde abi ortalama kaç kilometre yaptın? Yapıyorsun yani.
Ya ben şuna karşıyım. Şundan kastım, herkes bir WLTP verisi açıklıyor, tamam. Karşılaştırma yapılabilmesi açısından önemli ama hiçbir elektrikli araç sahibi %100'den %0'a kullanmıyor bu otomobilleri. Hiç kimse %100'den %0'a kadar bataryayı kullanmadığına göre o açıklanan WLTP verisi üzerinden bir menzil belirlemek bana doğru gelmiyor. Çünkü o menzile gitmeyeceğiz ki. %0'a gelince ne yapacağız yani? Bunu deneyenler var. Hani Ve buna batarya süpürme diyorlar. Bunu anlıyorum. Evet, potansiyeli görmek açısından önemli olabilir ama gerçek hayatta bir karşılığı olduğunu düşünmüyorum bunun.
Yani araç kaplumbağa moduna girdikten sonra bir anlamı kalmıyor yani.
Yok bir de yani manasız, bir de hani batarya sağlığı açısından da iyi değil, senin stresin açısından da, kalbin için de iyi değil.
Çok riskli.
Yani böyle baktığında bir de yolda kalma riskin var. Onun yerine mesela %80 %20 arası kaç kilometre gittiğine bakmayı tercih ederim ben ama onu tabii %80 dediğinde %80'in başı mı sonunda bilmiyorsun ya. Bu tip ufak tefek ince hesaplara girmek gerekiyor. Orada ben yol bilgisayarına biraz daha güvenmek istiyorum açıkçası. Mesela şu anda diyor ki %93 şarjım var, 521 kilometre gidebilirsin diyor. Herhalde doğru hesap yapıyordur değil mi?
Ya bence sen abi benim tahminime göre yani ortalama tüketimine bakarsak rahat 500 yapıyorsun şehir içinde abi.
Hava şartları 20 santigrat derece civarında olduğu müddetçe yapılabiliyor.
Rahat geçiyorsundur.
Gerçekten.
Evet.
Ama dediğim gibi bak, bu şehirden şehire değişir. Şehirde ne kadar yokuş var, ne kadar düzlük, ne kadar çok sıkışık trafik var vesaire, hava sıcaklığı. Bunların hepsi etken. O yüzden tek bir veri üzerinden konuşmak, tamam biz otomobilleri bu şekilde kıyaslıyoruz ama bu her kullanıcı ve her şehir ve her mevsimde değişken olan şeyler. Özellikle elektrikli otomobilde hava sıcaklığı çok büyük etken. Bu arada ısı pompası da var bu otomobilde. Ama ısı pompası temelde zaten soğuk havalarda daha etkili. Bu havalarda aslına bakarsan çok da bir etkisi yok. Yani menzil anlamında çok da büyük bir kazanç getirmiyor. Ama hava sıcaklığı 0 santigrat derecenin altına indikçe o zaman verimliliğe olan katkısı ortaya çıkmaya başlıyor.
Ben şunu fark ettim bir de abi. Yani hepimiz uzun yıllardır içten yanmalı otomobil kullandık tabii ama ben bu otomobile bu sabah ilk bindiğimde otoparktan işte şarja götürürken hemen 28'i aldım mesela. Hemen 28'i verdi bana.
Evet.
Hani ve 28 gibi 28'di. Bazı biliyorsun elektrikli otomobillerde 28 ama hani böyle bir 25 gibi de üflüyordu.
<laughs>
Ama bunda hemen hızlıca verdi yani. O klimasını da çok beğendim.
Evet, klima yani ısıtma sistemi gayet başarılı, soğutma sistemi de başarılı. Orada bir problem yok. Yani diyorum ya, alışa geldiğimiz otomobil özellikleri konusunda bence başarılı bir otomobil. Bu arada şeyi söyleyeyim. Mesela ekranın özellikle bu multimedya tarafı iki defa başıma geldi. Yaklaşık 3-4 saniye geç açıldı alıştığımda. Ama sonra hiçbir şey olmadı. Yani aynen kullanmaya devam ediyorum. Hatta şunu söyleyeyim. Daha otomobilin dışındayken cep telefonum bağlanıyor. CarPlay'i açıyor.
Vitesi ekrandan seçmediğin için abi ekranın donmasında <laughs> yani sıkıntı yok.
<laughs> Ne sıkıntı.
<laughs> Değil mi?
Ha, donmadı. İlk çalıştırmada gösterge tablosu geldi. Multimedya tablosu 3-4 saniye sonra geldi. Ha, çok da önemli değil.
Yani evet, hiç problem yok.
Yani kafama takacağım bir şey değil bu. Ama mesela ben şeyi seviyorum. Bu otomobilin herkes sevmez ama ben bu tekstili severim mesela.
Güzel bir dokusu var.
Otomobilde sıcak hissettiriyor bana mesela bu. Ekran sevmem ama dediğim gibi siyah zeminli ve çok böyle parlak falan bir şey olmayınca gece sürüşlerinde çok beğeniyorum. Veya iToggle gerçekten hoşuma gidiyor. Onun dışında şurada kapalı kapağın altı kocaman bir eşya gözü. Burada bardaklıklar var. Burada bir kol dayanağının altında kocaman bir göz var. Soğutmalı. Bu kapı içi ceplere işte 1 litre, 1,5 litrelik suları koyabiliyorsun. Normal bir tüketicinin neye ihtiyacı olabilir daha? Şurada kablosuz şarj var. Telefonum orada duruyor.
Benim tek yorumum abi.
Tabii.
Buraya ben biraz uzağım. Yani bu sana çok dönük güzel. Ben bu orta ekrana bir tık böyle uzağım yani. Bana da tam dönük değil ya. Hani evet.
Değil, evet haklısın. Ama yani çoluk çocuk oynamasın diye.
<laughs> Şeyde de hiç bahsetmedik hatta.
<laughs>
Bundan bahsedip artık videoyu da sonlandıralım istiyorum. Hiç ADAS sistemlerinden, güvenlik sistemlerinden bahsetmedik.
Tamam. Aa, evet.
Hiç buraya bahsetmedik.
Biliyorsun aktif şerit takibi ve şerit ortalamayı ilk kullananlardan bir tanesi Peugeot'ydu. Hatta bundan önceki 3008'de de vardı. Ve bazen bazı arkadaşlara rastlıyorum. Uzun zamandır tabii bu maalesef yaşanıyor. Sosyal medyada bu şerit takip sistemini otonom sürüş gibi kullanmaya çalışıyorlar. İşte buraya şişe sokuyor, bir şey yapıyor filan. Aa bakın yemek yiyerek gidiyorum. Arkadaşlar yapmayın lütfen. Çünkü o sistem otonom değil, bir yardımcı sistem. Ve hala sürücünün kontrolünde olması gerekiyor otomobilin. Fakat iyi çalışıyor. Otoyolda örneğin o virajları hani şöyle hafif tutuyorsun. Kendi kendine gayet güzel dönüyor. Şerit ortasına alıyor seni. O konularda ben bugüne kadar sıkıntı yaşamadım açıkçası. Yani bu tip güncel ve olması gereken güvenlik donanımları bu otomobilde var ve bana göre de iyi çalışıyor.
Ya şöyle iyi çalışıyor abi. Tabelayı okuyor. Mesela 120'ye sabitledin. Adaptife teslim ettin otomobili. Yani teslim etmiyorsun aslında, yanlış şey olmasın. <laughs> Arada bir hani senin var olduğunu hissetmeni istiyor ve dokunuyorsun.
Evet.
Sana diyor ki eğer şimdi de olduğu gibi eğer diyor okey'e basarsan 80'e ineceğim diyor.
İneceğim. Evet, evet bunları yapıyor.
Ve rejeneratif'e basıyor. Fren yapmıyor bakın. Rejeneratif'e basıyor abi ve otomobili çok güzel bir şekilde frenletiyor.
Evet, evet.
Veya öndeki frenlemeye başladı. Rejeneratifle önce frenliyor. Eğer yetmezse brake freni alıyor.
Yetmezse fren alıyor. Bu arada adaptif hız sabitleme sisteminde öndeki araçla mesafeni de belirleyebiliyorsun. Yani yakın diyor tabii, çok yakın gitmiyor. Hiçbir zaman olması gereken takip mesafesinden daha yakın gitmiyor öndekine. Ama yakın, orta, uzak gibi ayarlar yapabiliyorsun. Bu da senin tamamen isteğine bağlı. Mesela yağışlı havada uzağı tercih ediyorum ben. Çünkü zemin ıslak. Fren istediğimiz gibi çalışmayacak. Yani daha doğrusu istediğimiz gibi çalışacak ama istediğimiz gibi durduramayabilir. O yüzden uzak seçiyorum. Yazın orta seçiyorum. Yakını seçmiyorum ben. Çünkü Türkiye'deyiz maalesef. Yani kimin ne yapacağı belli olmadığı gibi riske girmeye de gerek yok. Yani takip mesafesi ne kadar fazla olursa aslına bakarsan benim gönlüm o kadar rahat oluyor.
Ya bir de şöyle bir durum var abi. Sen bu sistemi ayarlıyorsun. Çok güzel, keyifli keyifli gidiyorsun. Bir Hanzo aradan makasçı bir giriyor.
Makasçı giriveriyor araya.
Otomobilde sanıyor ki birisi girdi araya.
Az önce tabii, bam ve fren yapıyor.
Bam diye. O çok kötü bir deneyim. Arkadaki içinde, senin içinde.
Tabii kaza yaptırabilir.
Evet.
Bu arada kamera sistemi güzel çalışıyor. Gece de görüntüsü hiç fena değil.
Değil, evet. Gram basmıyor.
Ayırt edebiliyorsun. Yani ayırt edebiliyorsun her şeyi. Otomobil açısından baktığımızda E-3008 iyi otomobil nitelendirilmesini hak edebilecek bir otomobil.
Evet, hem hibrit versiyonuyla hem elektrikli versiyonuyla
Yani ben elektrikliden memnunum şu ana kadar. Şehirler arası yol performansını da başka bir videoda konuşalım.
Evet, artık otoparkımıza giriş yaptık. Tam bir test oldu Halit abi.
Evet.
Küçük bir İstanbul turu yapıp geri geldik.
Yani evet, küçük bir İstanbul turu dediğin doğru.
Ama senin uzun deneyimlerini anlattık yani.
Evet bak şimdi 301 kilometreye ulaştık. Az önce sana söylemiştim. Biraz daha düşecek diye tüketim. Saatte 23 kilometre ortalama ile 301 kilometreyi tamamladık ve 16.8 kWh bölü 100 kilometre ortalama tüketime ulaştık. Bence İstanbul şartlarında iyi bir tüketim.
Fabrika verisinin altında neredeyse abi.
Ama dediğim gibi otoyola çıkmadık. Otoyola çıksak büyük ihtimalle fabrika verisini yakalayacaktık. Bir de burada şuna dikkat ediyorum ben. Firmanın iddia ettiği rakam gerçek hayatta tutturulabiliyor mu, tutturulamıyor mu? Ama gerçek kullanım şartlarında ben tutturduğumuzu düşünüyorum. Bir de tabii şehirler arası yol içinde çekeceğimiz videoda oradaki verilere de bakacağız. Sonrasında da bir videoda da toplam yorumlarımızı yaparız.
Evet, daha yorumları okuyacağız. Diğer videoda tek bir videoda ayrıca soruları cevapladığımız bir video olacak.
Tabii, tabii, tabii. Tabii ki, tabii ki.
O zaman videoya neydi Halit abi?
Mutlaka.
Sen yeni bir şey öğrendin. Hype puanı vermeyi unutmayın.
Aa evet, lütfen. Hype puanı istiyorum hepinizden arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. O zaman Halit abi diğer testlerde görüşmek üzere.
Evet. Görüşmek üzere, hoşça kalın.